Çok madde var ama girmeyeceğim onun detayına. İktidara geldiğimizde birinci sınıf tarım arazilerinin üzerinde başka bir şey yapmaya kesinlikle izin vermeyeceğiz. Değerli dostlarım, biz iktidara geldiğimizde ülkemizin tüm sorunlarını çözmek için canla başla çalışacağız. Yoksulluğu ve işsizliği çözmek için yatırımın ve üretimin önünü açacağız. Şehirlerimizin yerel dinamiklerini harekete geçireceğiz. Her il için olduğu gibi Kahramanmaraş için de özel projelerimiz olacak. Kahramanmaraş'ın ulaşım ve altyapı projelerinin de mümkün olan en kısa zamanda tamamlanmasını sağlayacağız. Maraş'ın sürekli göç veren değil, her yıl daha fazla turist çeken bir şehir olması için çalışacağız. Kısacası değerli arkadaşlarım, biz Kahramanmaraş'a deva olmaya, Türkiye'ye deva olmaya hazırız. DEVA Partisi biliyorsunuz kurulalı 16 ay oldu. Kurulduğumuzdan tam 8 ay sonra seçimlere girmeyi hak kazanacak bir teşkilat boyutuna ulaştık. Biliyorsunuz siyasi partilerle ilgili mevzuatta bir siyasi parti 41 ilde ve o illerin üçte birinde teşkilatlanıp bir de büyük kongresini yaparsa seçimlere girmeye hak kazanıyor. Biz bu 41 il şartını geçtiğimiz yıl Kasım ayında tamamladık çok şükür. Ve kuruluşuyla seçimlere girme hakkını kazanması arasındaki sürenin en kısa olduğu parti çok şükür DEVA Partisi oldu. Bir rekor kırdık o açıdan. Teşkilatlanmamız tabii büyük kongremizle birlikte durmadı, tam tersine hızlanarak devam ediyor. Hem bu üçte bir ilçelerin geri kalanındaki ilçelerde teşkilatlanmamız gerekiyor, devam ediyor. Hem de 41 ilin dışındaki illerde de teşkilatlanmamız devam ediyor. Bugün itibariyle 81 ilimizin 81'inde de il başkanı görevlendirmiş durumdayız. Türkiye'de toplam 973 ilçe var. Bu 973 ilçenin 650'sinde de il başkanlarımızı bugün itibariyle görevlendirmiş durumdayız. Bir yandan teşkilatlanma çalışmalarımız devam ederken bir yandan da ülkemizin sorunlarına çözüm üretmek için yoğun bir çalışma ortaya koyuyoruz. Eylem planları hazırlıyoruz. Eylem planları ne demek? Hükümetin, seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ilk 90 gününde ve ilk 360 gününde neler yapacağını detaylı bir şekilde takvime bağlanmış haliyle açıklamak demek. İlk eylem planımızı geçtiğimiz ay Adana'da açıkladık. 56 maddelik bir eylem planıydı bu. Ve tarım konusunda, hayvancılık konusunda seçimlerden sonra ilk 90 günde ve ilk 360 günde neler yapacağımızı tüm Türkiye ile paylaştık.
Bundan sonra diğer eylem planlarıyla çalışmalarımız devam edecek. Örneğin sosyal politikalar destekler konusunda, işsizlik istihdam konusunda, esnaf KOBİ konusunda, sanayi konusunda, turizm konusunda, sağlık konusunda, eğitim konusunda, dijital dönüşüm konusunda, yani aklınıza gelen tüm politika alanlarını kuşatan bir eylem planı serisi olacak bu ve yaklaşık 20 ayrı başlıkta bu eylem planlarımızı tamamlamış olacağız. Tarım sadece bunlardan bir tanesiydi. Bu şekilde yoğun bir şekilde çalışıyoruz. DEVA Partisi tabii yeni bir siyasi parti. Öncelikle vatandaşlarımızın partimizle ilgili farkındalığını artırmamız gerekiyor. Arkasından bu farkında olan vatandaşlarımızın partimizi iyi anlaması için, partimizin kadrosunu, politikalarını iyi tanımaları için gayret göstermemiz gerekiyor. Ve nihayetinde de tabii ki vatandaşlarımızın desteğiyle inşallah bu ilk seçimlerde ülkemize yaraşır, partimize yaraşır güzel bir sonucu almayı hep beraber hedefliyoruz.